Uzaklardan, çok ama çok uzaklardan sevgimi getirdim sana, bıraktım avucuna. Yüzüne bakamadım çocuksu bir utangaçlık. Ama kalbimi verdim ellerine. Söyleyemediğim sözler düğümlendi dilimde. Biliyordun ama belli etmedin sen de. Ve uzaktan izledim ben de seni. Cesaretimin korkaklığında siyah gölgem. Sen fark etmeden her bir zerreni kazırdım zihnime. Malum seven çok severse sevdiğini, ayrılık da beklermiş bu tez vakti. Unutmamak için hep seyrettim seni ve belli etmekten korktum. Her bir tavrın, yürüyüşün, gülüşün ve ismimi söyleyişin. Günün sonunda başka hanelere dönüş. Kalbim yangın yeli, umudum yine sende yok. Ama yine de derin uzun yollar yürüdük seninle. Çocukça ben ve sen olduk. Kulaklarımızı ellerimizle sımsıkı kapadık. Kirletmedi duymadıklarımız. Biz hep beyaz kaldık seninle.